EA sizi dinliyoruz sloganıyla çıktığı yolda çok garip şeyler yapıyor. Özellikle son zamanlarda aldığı kararlar ve yapmayı düşündüğü şeyler, leblebi gibi insan banlaması falan, bunları görünce şaşkınlığımı gizleyemiyorum. Bu videoda da biraz bu konu hakkında konuşmak istiyorum. En temelden başlayalım. Siz şimdi oyuna para yatırmayı çok mantıklı bulmayan, kendi imkanlarıyla kadro kurmaya çalışan bir oyuncusunuz. Bu da çok zevkli bir şeydir bu arada. Sıfırdan kurduğunuz, yavaş yavaş yıldızlarla doldurduğunuz bir takıma sahip olmak çok güzel bir süreç. Bazı oyuncularınız evladınız gibi olur bu süreçte falan. Neyse, geçtim bunu. Bunu nasıl yapacaksınız peki? Bir oyun oynayacaksınız. Rivals, Squad Battle, VL veya Draft oynayacaksınız. İşte yeni gelen turnuvaları yapacaksınız falan. Ama işte abi EA sağ olsun, bunu 2 hafta yaptıktan sonra bunun ne kadar gereksiz olduğunu anlayacaksınız. Verilen paketlerin dandikliğinden ve zaten içinden kolay kolay hiçbir şey atmamasını bir kenara koyarak söylüyorum. Paketlerin bayağı büyük bir kısmı da satılamaz olacak. Verilen coin miktarları çok az. Yani kısaca şöyle. Siz bir hafta boyunca tüm Squad Battles maçlarını attınız. Elit 1 oldunuz. Pazar sabahı ödüllerinizi açtınız. Yani çok şanslı biri olmanızla bilinen biri değilsiniz. Emin olun cebinize öyle aman aman bir coin girmeyecek. Mesela ben genelde oyunun bu dönemlerinde Rivals'ta Division 1'den Elite'e çıkmaya çalışırken bulurdum kendimi. Şu an Division 3'teyim. Haftada 30 puan kasıyorum ve fazladan bir maç bile atmıyorum. Bunun sebebi de ödüllerin verdiğim efora ve geçirdiğim o psikolojik <laughs> şeylere değmemesi. Nispeten coin kasmanıza yardımcı olacak en önemli kısım Champions, işte hafta sonu ligi, VL artık ne diyorsanız. Orada da abi şimdiye kadar en şanslı olduğum ödüllerden toplam 100K falan kazandım. Neyse, konumuza dönelim abi. Şimdi biz neydik? Kendi imkanlarıyla oyunu oynamaya çalışan bir oyuncu. Para kasıp takımımızı güçlendirmek istiyoruz. Belli ki bu modlarda saatlerimizi geçirmek çok da mantıklı değil gibi. O zaman ne yapacağız? Tabii ki ticaret yapacağız. Çok basit düşünüyorum. Fodder'ı ucuz buldunuz, aldınız birkaç tane. Ya da oyuna bir geliştirme geldi ve dediniz ki mesela Rashford kartı bu geliştirmeyle beraber süper bir kart haline geliyor. Ya da gümüş turnuva var ve en iyi gümüş oyuncuları ucuzken aldınız değerlenir diye ve harbiden de turnuva zamanı değerlendi. Bu sizin en doğal hakkınız bunları yapmak, değil mi? Yok abi, değil. Siz bu kartlardan aşırı kar ederseniz ban yeme riskiniz hiç tahmin etmeyeceğiniz kadar fazla. Bunu ilk duyduğumda, yani bu sebepten insanların ban yediğini duyduğumda o kadar şaşırdım ki inanamazsınız. Veya işte Pina kartını gördünüz abi. Dediniz ki bu arada oyundaki bu sene belki de en meta kart diyebileceğimiz kart olabilir. Ben bu değerlenir, ben bunu 30K'dan alayım dediniz, aldınız. Sonra değerlendi, mesela 60'a sattınız. Abi böyle de ban yiyenler var. Yani 30'dan aldıysanız işte sayıları sallıyorum ama böyle inanılmaz uçuk bir karla satmamanız lazım ki şüpheli işlem olmasın. İşte ne bileyim 30'dan aldıysanız 40'a satmanız lazım. Yani biraz da EA tarafından bakalım. EA akılsız mı? Niye böyle bir şey yapıyor? Burada da akıllarınca coin aktarımının önüne geçmeye çalışıyorlar. Ki coin aktarma bilmiyorum ne kadar hakimsiniz ama gerçekten yani tahmin edeceğinizden Muhtemelen tahmin edeceğiniz paralardan çok daha büyük paraların döndüğü bir sektör olarak sağda solda köşede devam ediyor. Ama bunu yapma biçimleri o kadar komik ve oyuncu karşıtı ki. Başta yola çıktıkları işte sizi dinliyoruz, sizi duyuyoruz sloganına tam 180 derece karşı abi. Paketlerdeki şansları arttırarak bunu çözmek varken, ödülleri güzelleştirmek varken yasaklayıcı bir zihniyette yola devam ediyorlar. Yoksa insanlar manyak değil abi. Niye coin alsınlar ban yeme riskini göze alıp? Ki bu sene abi gerçekten leblebi gibi insan banlanıyor. Bunu ciddiye alın bu dediğimi. Neyse, belli ki ticareti de belli bir yere kadar yapabileceğiz, anladık. Biz kendi imkanlarıyla kadro kurmaya çalışan bir oyuncu olarak oynayarak bir yere kadar takım kurabileceğiz. Bu belli. İyi oyuncularımız olabilir. Ama oyundaki en iyi kartlar kesinlikle bizim için olmayacak abi. Bundan kesin emin olabilirsiniz. Çok şanslı değilsek tabii ki. Ticarette de buna ayıracak çok ciddi vaktiniz yoksa benim gibi bir yere kadar kar edeceksiniz. Yani ne demek istiyorum abi? FP alacaksın. Nasıl çözüm? İşte yeni EA yüzyılı. Evet, sonuç olarak EAFC pay to win mi? Evet. Kısaca evet. Ve EA'in bu politikası devam ederse FP alan ve almayan arasında böyle fark peşin alan ve peşin almayan gibi bir şeye dönüşecek. O klasik tablo vardır ya. Biz oynayanlar bu olayları bilerek bu oyuna başlıyoruz. Ama bu sene de oyunda çok büyük saçmalıklar var. Yine bunlar gözüme çok batıyor. Bu videoda konuştuğum şey sadece kafama takılan mevzulardan birisi. Ara ara böyle sohbet tadında dert yanma videoları çekmek istiyorum. Çünkü abi hepimiz bu oyunu oynuyoruz ve daha iyi bir oyun olsun istiyoruz. Siz de bu videoyu buraya kadar izlediyseniz bu komünitenin içindeki bu oyunu seven, oynamayı seven bir oyuncusunuz falan filan neyse. Bu videoluk bu kadar, daha uzatmayayım. Kendinize iyi davranın. Hoşça kalın.